It's not too late to save yourself. Submit to me and save your men. That's it. Kneel or die.
You want the wonder? Come and get it.
Still here, but I'm not a big fan of last stands.
Help is on the way. Better late than never.
Hold fast, you cowards!
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Paladin Savaşı'nda beraberiz. Dosta güven, düşmana korku salmaya geldik. Bakalım başarabilecek miyiz, başaramayacak mıyız? Hep beraber izleyip görelim arkadaşlar. 4-2-4 şeklinde doldurduk içeri. Şu an kontrol bizde, hakimiyet bizde. Biz de bu arada kaptanımızı inceleyelim. HK Ronin TR. Full mitik seti var gördüğünüz üzere, iki tane full mitik kupası var. Bu kupaları mitik yapmak, hatta sarı yapmak, hatta mor bile yapmak gerçekten ölüm. İnşallah darısı 3. mitik kupaya diyoruz. Ve savaşımıza geçiyoruz. Bakalım neler olacak. Bizi neler bekliyor. Hep beraber izleyip göreceğiz.
Bu tarzdaki savaşlar çok önemli. Paladin savaşları olsun, baron savaşları olsun, imparatorluk savaşları olsun çok önemli. Neden diye soracak olursanız hem prestijiniz açısından, hem loncanızı tanıtmak açısından, hem kendi isminizi duyurmak açısından çok önemli. O yüzden genelde bu tarz savaşlara kaptanların ve loncaların katılması lazım. Eğer daha ileriye gitmeyi istiyorlarsa, isimlerini duyurmak, büyük bir lonca olmak doğrultusunda hedefleri varsa bu tarz etkinliklere, bu tarz savaşlara katılmaları lazım. Yani reklam haricinde, lonca ve sizin reklamınız haricinde de bu etkinliklerin faydası güzel ödüller veriyor. Mücevher olsun. Onun haricinde güzel itemler veriyor setinizi geliştirmek açısından. O yüzden mutlaka katılmak lazım. Her açıdan güzel, faydalı bir etkinlik. Bütün loncaların güçlerinin yettiği kadar kaptanlarının bu tarz savaşlara katılmasını tavsiye ederim. Bu arada hakimiyeti kaptırmıştık. Tekrar ele almak için halı basıyoruz şu anda son sürat. Hakimiyeti ele geçirmek için gidiyoruz ve aldık. Şu an kontrol tekrar bize geçti. Yine açılan iki tane içtima var. Kaptanlar da, karşı taraftaki kaptanlar da sağlam. Bakalım neler olacak. Alabilecekler mi, alamayacaklar mı? Hep beraber izleyip görelim. Biz de şu anda içeriği tazeliyoruz. Düşen asker sayısını tekrardan fazla fazla olsun diye tazeliyoruz içeriği. Bakalım neler olacak. Alabilecekler mi, alamayacaklar mı? İzleyip görelim. Rakiplerimizden biri yola çıkmak üzere şu anda. O yüzden spam'a başladılar. Spam şudur arkadaşlar. Tek askerle kaptana ya da hisara yapılan saldırıdır. Bu neyi sağlar? Bu rakibin neyle geldiğini görmemenizi sağlar. O yüzden mutlaka spam yapmanızı tavsiye ederim. Şu anda da onlar ne geldiklerini görmememiz için spam yapıyorlar. Son derece güzel yapıyorlar. Bakalım geliyorlar. Alabilecekler mi, alamayacaklar mı? Hep beraber izleyip görüyoruz. Henüz set değişmedi. Şu an değişti. Bakalım. Patladılar. Aynen. Güzel oldu bu. Süper oldu. Patladılar. Bize ekstra zaman kazandırdılar. Sağ olsunlar. Güzel bir savunma yaptık. Kaptanımızı tebrik ederim.
Gayet güzel gidiyoruz. Süre bizim lehimize işliyor. Buradaki önemli şey de şu. Ne kadar uzun süre hangi kaptanda kalırsa o alıyor paladini. Bakalım kim daha fazla zaman kazanarak paladini almaya hak kazanacak. Hep beraber görelim. Bu tarz savaşlarda savunma yapabilmek çok zor ve çok önemli. Eğer iyi bir savunma yapabiliyorsanız gerçekten iyi bir kaptansınız demektir. Çünkü ne geldiğini görmen lazım, gelene göre formasyonunu değiştirmen lazım, setini değiştirmen lazım, elinin hızlı olması lazım vesaire vesaire. Bunları yapmak gerçekten zor. Eğer yapabiliyorsa bir kaptan gerçekten iyi bir kaptandır. Hakimiyeti kaptırmıştık. Şimdi rakip lonca almak üzere vurdu ve aldı. Bizim de içtimamız hazırlanıyor. Bir an önce tekrar vurmamız lazım. Süreyi lehimize döndürmemiz lazım. Çünkü rakipte ne kadar uzun süre kalırsa o kadar aleyhimize oluyor. O yüzden bir an önce vurup tekrar hakimiyeti elimize almamız lazım. İçtimamız doldu. İki tip giriyoruz. Piyade ve süvari. Bakalım nasıl olacak? Alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? İzleyip görelim. Şu an rakip girmek üzere içeriye. Full spam yapıyorlar. Güzel spam yapıyorlar. Tek askerle saldırıp gelenin ne olduğunu rakip kaptanın görmemesi için. İçeriği boşalttılar. Onların da içtiması bozuldu. Tek askerle saldırı yaptıkları için. Bizim de süremiz dolmak üzere. Şimdi gidersek alırız ve en az bir 5 dakika daha süre kazanıp lehimize döneriz. Evet, içtimamız yola çıktı. Şu an rahat bir şekilde gidiyoruz. 10 saniye içinde oradayız. Ve yine hakimiyet bizde. İyi oldu bu. Yine süre lehimize işliyor. Hemen arkamıza içtima açtılar. Açsınlar, önemli değil. Gayet güzel gidiyoruz. Bu tarz savaşlarda akıllı oynamak lazım. Süreyi akıllı değerlendirmek lazım. Rakibi her zaman arkalamak lazım. Arkaladığınız zaman içeridekinin gücü zayıflar. Siz de vurduğunuz zaman alma olasılığınız yüksek olur. Yine rakip geliyor. Ters geldikleri için bozduk. İçeriği boşalttık. Onlar alacak. Hiç önemli değil. Şimdi tekrar içtima açıp alacağız. İçtimayı doldurduk. Tekrardan şimdi hakimiyeti ele almak için hareket edeceğiz. Rakibimizi, düşmanımızı arkadan vurmaya çalışacağız. Bakalım içerisi nasıl? İçerisi tam istediğimiz gibi. Eğer bozmazlarsa güzel bir vuruş yapabiliriz. Çıktık yola. İnşallah bozmazlar.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gümbür gümbür geliyoruz ve vurduk. Sağlam vurduk arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte haberlere de bir göz atalım. Anlarız. Evet, gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız. 3 milyon 200 küsür kayıp vermişler. Bayağı sağlam vurduk çünkü. İyi oldu bu. Hem rakibi zayıflattık hem de yine süre avantajını elimize aldık. Gayet güzel ilerlemeye devam ediyoruz. Böyle bu şekilde akıllı oynadığımız sürece bir aksilik olmazsa Paladin bizim. Normalde bu savaş 1 saat 45 dakika filan. Ben size önemsiz, gereksiz detayları kırptım, montajladım, o şekilde buraya kaydettim. Yani yoksa çok uzun bir video olacaktı. Bu sefer siz izlerken sıkılacaktınız. Seyir zevki az bir video olacaktı. O yüzden şu anda da anlatırken belki bir maçı anlatıyorum gibi oluyorum zaman zaman. Yani böyle bir maç spikeri gibi oluyorum gibi hissettim ben kendimi. Belki size de öyle yansımıştır. Ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi anı yaşayarak bir video hazırlayacak olsam bayağı bir uzun sürer. Bu da dediğim gibi seyir zevki az, sıkıcı bir video olur. O yüzden bu şekilde hazırlıyorum videoları. Tekrardan savaşımıza dönelim çünkü içtimamız yola çıktı. Spamlayarak gidiyoruz. Halıda basıyoruz. Bakalım alacak mıyız? Vurduk ve aldık. Evet, aldığımız anda da gördüğünüz gibi 4 tane içtima tarafımıza açılmış durumda. Bakalım ne gelecekler. İstediğimiz gibi gelirlerse savunuruz. Gelmezse bozarız. Çıktı rakip yola. Büyük ihtimal bozacağız arkadaşlar. Durum bundan ibaret içerideki ve bozduk, dağıttık. Fazla zarar görmemek için. Son 25 dakika kadar bir süre kaldı. Paladin olma yolunda, Paladin kupasını alma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Son derece zevkli, güzel bir savaş çıkıyor şu anda. Yani ben bazı arkadaşları anlamıyorum. Farm yaparak nasıl bu oyundan keyif alıyorlar, eğleniyorlar. Bilmiyorum. Yani herhalde ben farm yapsam çok kısa sürede oyunu bırakırım. Çünkü zevk alamam. Yani şu atmosferi yaşamak, şu keyfi yaşamak. Yani şu taktikler, işte formasyonlar, şunlar bunlar, o geliyor, bu geliyor. Boz, dağıt, vur, halı bas. Yine alıyoruz gördüğünüz gibi içeriği aldık. Yani şu keyif bambaşka ya. Bunu yaşamak lazım. Yani bu oyunu oynuyorsan bunları yaşaman lazım ki oyundan keyif alabilesin.
Bu tarz savaşlarda da halı çok önemli. Halınız varsa 1-0 öndesiniz diyebilirim. Halı kullanarak hızlıca içeri giriş yapabilirsiniz. Bu da sizin rakibin neyle geldiğinizi görmemesini sağlar. Ekstra bir avantaj katar. Evet, rakip spam'a başladı, yine geliyorlar. Geliyorlar, bakalım alabilecekler mi? Takılacaklar mı? Ve bozdular. Evet, bozdular. Giremediler. Kaptanın nicki pizza mı neydi herhalde, pizza pizza bir şey diye başlıyordu. Daha önce pizzasını yemiştik çünkü, o yüzden giremedi, cesaret edemedi. Güzel oldu. Yine süre avantajı kazandırdı bize. Pizzasını yediğim sağ olsun. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi başka bir lonca girecek galiba. Spam'a başladı. Evet, pizzacığım yine içtima açtı. Pizzasını yediğimiz kaptan. 5 tane daha içtima var. Hay maşallah. Bunları akıllı oynayarak, kimisini savunarak, kimisini bozarak, kimisini vurarak, süre avantajını elimizde tutarak geçiştireceğiz inşallah. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. 7,5 dakika kadar bir süre kaldı. 5 tane içtima açılmış durumda tarafımıza. Bakalım yola çıkacaklar mı? Vuracaklar mı? Vuruşacaklar mı? Şöyle etraftaki kaleleri de göstereyim size.
Place my dreams among the stars while I'm standing on the pavement.
Güzel bir katılım var. Oyundan eğlenmesini, zevk almasını bilen insanlar var.
Spinning around, lost and found, just trying to make a statement. Lift the weight off my shoulders and set me free. With the birds in the sky is where I'd like to be. Without gravity to hold us down, together we lose sight of the ground.
Evet, loncanın biri yola çıktı, içtiması. Bakıyoruz. Bir içtima daha çıktı yola. Biz de hiç riske almıyoruz büyük bir kaybı. Bozuyoruz, dağıtıyoruz.
Adventures I haven't seen.
Zaten süre avantajı elimizde.
Life, it hits the spot.
O yüzden kayıp vermeye gerek yok.
So take me, baby,
Son 5,5 dakikaya girdik. Yani son içtimayı da açtık. İçtimaya gerek de olmayabilir. Çünkü yetişmeyebilir. Yetişebilir. Çok bir önemi kalmadı artık. Bakalım neler olacak. Evet, spam yapıyorlar. Rakip lonca vurmak üzere. Başka bir lonca daha çıktı. Ailemiz CFC. Evet, onlar vurdu. Şimdi CFC de vuracak. Biz de spam yapıyoruz. Destek olmak için. Evet, CFC ailesi çakıldı. Güzel bir savunma yaptı rakip lonca. Yani bizden sonra en uzun tutan da onlardı. Güzel de bir savunma yaptılar. Onları da ayrıca tebrik ediyorum. Son 3 dakikaya girdik. Son 1,5 dakika süre kaldı. Şu an hakimiyet bizim pizzacıda. Meşhur pizzacı. Bugün başarılı bir iş çıkaramadı. Bir kere geldi çakıldı. İkinci de cesaret edemedi, bozdu. Güzel pizzasını yedik bugün sağ olsun. Bize çok faydası oldu. Süre avantajı kazandırdı. Bu emojileri falan atıyor ama boşuna yani bu emojiler. Her şey bizim elimizde. Son bir dakikaya girdik. Saniyeler kaldı artık kapanmasına. Bu güzel atmosferden birazdan size veda edeceğiz. Başarılı bir şekilde. Son 20 saniyeye girdik. Emojiler geliyor her yerden. Son 10 saniye. Emojiler, emojiler. Bu oyunun tadı tuzu biberlerinden biri. Ve kapandı. Şu an süre hesaplanacak. Süreler hesaplanacak. En çok uzun süre elinde tutan kimse o kazanacak ve belli oldu. HK Ronin TR Hüseyin arkadaşımız Paladin olmaya hak kazandı. Kupanın sahibi o oldu. Kendisini canı yürekten tebrik ediyorum. Ve diğer savaşa katılan, içtimai asker atan, bankadan kaynak atan herkesin eline emeğine sağlık. Herkes süperdi. Gerçekten bugün herkes güzel bir iş çıkardı. Birbirine destek oldu, kenetlendi, inandı ve başarı geldi. Kupa geldi. Kupa bizim. Hayırlı uğurlu olsun HK loncamıza, Hüseyin kardeşimize. Ben de ona bir emoji göndereyim şöyle. Afillisinden.
İşte budur yani. Bu olay bambaşka yani. Bu güzel olay, bu atmosfer yaşamaya, görülmeye, izlenmeye değer yani. Şuradaki keyif her şeye bedel. Lütfen sizler de videoma destek olun arkadaşlar. Beğenin, arkadaşlarınıza tavsiye edin. İzleyin, izlettirin. Desteklerinizi esirgemeyin. Ki sizlere daha güzel videolar çekebileyim. Çekmeye devam edebileyim. Görüldüğü gibi kupanın sahibi HK Ronin TR Hüseyin kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Süreleri de göstereyim size. En uzun süre kim tutmuş? Ne ödül alıyormuş Paladin sahibi olan, onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi Paladin kupası. Buradan Paladin'e katılan arkadaşlara bu şekilde puanlar geliyor. Onlarla oradan harcama yapabiliyorsunuz. Ve Paladin'in sahibinin ödülü 100k muco, 120k altın ve itemler. Süreyi de göstereyim hemen size. Şuradan. Gördüğünüz gibi 37 dakika boyunca elimizde tutmuşuz. En güçlü rakibimiz 24 dakika tutmuş. 16, 14, 8, 5 falan diye gidiyor. Bizim pizzacı 8 dakika tutabilmiş en uzun. Yani bizim çeyreğimizin çeyreği bile değil. Gayet başarılı bir savaş geçirmişiz. 37 dakika boyunca hakimiyeti elimizde tutmuşuz. Yani emeği geçen herkesi tekrar tebrik ediyorum. Kaptanlar da sağlamdı karşı taraftaki. İkili oynayanlar oldu. Yani beraber müttefik olup birbirlerine çalışanlar oldu. Tablo bu şekilde. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun loncamıza ve kaptanımız Hüseyin'e. Ejderli. Ejderlerini takmış yine. Gayet havalı. Yakışır kardeşimize. İnşallah gideceğimiz krallıkta da üstü de alıp hem derebey unvanı da katacağız oraya. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The war for the Wonder has ravaged this land. We are the last line of defense. Death Knight will not give up. I cannot ask you to stay.
I'm not going anywhere. The Wonder belongs to us.
Yeah, I thought you'd say that. Yeah! Protect the Wonder!
Bring me Wesley's shield with his head mounted on it.
The Wonder!